Abi efsane ya valla. İki delikanlılar hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serkan. Bugün...
Ben Aras. Hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum neredesin sen?
Kanka arabana baksana ya.
Valla.
Neredesin? Ne demek?
Arkadaşlar bugün Ankara Gölbaşı Cenk Exclusive yetkilisi Necati Bey yanımızda. Kendisine çok teşekkür ederiz bizi buraya davet ettiği için, kapılarını açtığı için.
Emre hoş geldiniz.
Evet.
Ben sizi gördüğüm için çok da
Hoş bulduk.
Biz de çok biz de çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
için çok memnun oldum arkadaşlar bu arada. Çok enerjiksiniz.
Sağ olun.
Enerjiniz bize de yansıdı.
Teşekkür ederim.
O ne kartopu ne oğlum?
Kanka şey, bizi buraya yapıyor buraya
Ço- çocuk musun ama aslanım?
Onu at eve götür.
Tamam atacağım. dur. Evet abi.
Şimdi araçlardan bahsedeyim ben size.
Şu canavarlara bak bu canavarlara.
Şimdi yani ikisi de Amerikan efsanesi.
İki tane canavar var.
Birisi Firebird.
Firebird.
74 model Firebird bir tanesi eee tabii en bilinen ve çok talep gören Mustang 1974
Ben bu arada Mustang hastasıyım abi.
68 model. Pardon.
68 model, 74 model değil mi?
Evet. Evet 68 74.
Şimdi abi.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. E, merak edenler için şimdi videonun devamını kesinlikle bekleyin. İkisini de deneyeceğiz. İkisini de motorunu çalıştıracağız. Fiyatlarını da söyleriz. Söyler miyiz?
Ya fiyatlar bizde kalsın fiyatlar.
Yani belki merak edenler varsa tamamen
Abi söyle söyle olsun ya. Sonuçta
Fiyatlar bizde kalsın.
sürpriz.
satıyorsun yani.
Video izlemeye devam edin söyleyeceğiz.
Fiyatları fiyatları o zaman Cenkar e, Exclusive'in e, oto ilan bölümünden görebilirsiniz.
O zaman açık link, açıklamadaki linkten baksınlar.
Aynen öyle.
Fiyat söylemiyor muyuz?
Fiyat biz söylemeyelim.
Belki söyleyebilirim bir gizli gizli.
Sürpriz olsun.
Tamam sürpriz olsun.
Tamam.
O zaman hangi araçla başlayalım?
Abi önce Pontiac'la başlayalım.
Özel yapım bir araba. Yani şöyle söyleyeyim sıfırdan 110 saniyenin altında olan bir araba.
10 saniye.
Tabii gerekli koşulları sağlamanız gerek. Yani şu anki bildiğimiz eee, günümüz araçlarının dışında aracın belirli performansa gelebilmesi için e, motorun ısınması gerekiyor. Belirli koşulları sağlaması gerekiyor. E, o yüzden motor sokken birden abanmaman gerekiyor vesaire vesaire. Bunlar çok önemli şeyler bu arada.
Kontrolü zor mu abi?
Kontrol e, evet yani kolay değil zor.
Hidrolik direksiyon.
Hidrolik direksiyon var. Her ikisinde de e, power kullanılıyor.
Otomatik vites.
E, aslına bakarsan Trans Am'imiz yani Firebird otomatik e, tam otomatik ama Mustang'imiz e, çok daha çok daha e, aslına bakarsan kıymetli bir araba düz vites manuel olarak
Aha. Otomatikse benim araba biliyorsun.
Anladım.
kullanılan bir araba.
Yani
Ben bu arada bunda ne sezdim biliyor musun tarz olarak?
E,
Hani şu Snoop Dogg'un eski şarkıları vardı ya inip kalkan.
ya o benziyor da ben şunu merak ettim. Sence ses olarak hangisinin sesi daha fazla çıkacak?
Ya şimdi ben Pontiac'ı açık söyleyeyim bil, ya bilmiyorum.
Ben ben size ben yolda görmüşümdür belki ama o da çok zor.
Çok da görmedim. Mustang, Ma- Mustang, Mustang herkesin ağzında olduğu için Mustang
Ankara'da.
aslında her ikisi de hemen hemen aynı sesi verir dostum fakat e, biraz da egzozu güçlendirmiş olduğu için PONTİAC yani Firebird biraz daha fazla ses çıkarabilir.
Aha.
Çok güzel.
Biz bunu aslında galerimizdeki her arabaya koymak istiyoruz.
Şu aynalara bak küçücük.
Çünkü bütün araçlarımız dayanılmaz.
Abi bence sizin burada bu sizin şeyiniz olsun.
Doğru diyorsun.
Ee, ne derler ona?
Bu bizim sloganımız olsun.
Aynen.
Sloganınız olsun.
Necati Bey önce bir kaputu açalım bir motoruna bak bakalım ya.
Hep.
Hatta kaputu açtın da gaza da bastın ki ses daha çok.
Akü yok. Tamam.
Ak- <laughs> gel gel. Bak burada
Bak ben şuraya çekme seçtim bir saniye. Abi az önceki yaptığın o neydi? Şurada.
Kaput açma kolu. Bu şekilde çekiyorsunuz.
Abi her şeyi bak orijinal olduğunu bir gelir misin Serkan?
Bu yalnız kaput açma kolu değil. O el frenini boşa alma kolu. Size fake attım.
Tabii biz şu an ne dese şuna mesela direksiyon dese biz yiyeceğiz arkadaşlar o derece valla.
Çok gaza getirdim sizlere.
Abi o zaman bir deneyelim.
ben dışarıda kaldım bu arada. Kapınızı kapatıyorum Necati Bey.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Sese hazır mısınız?
Kanka ses, sesi e,
Arkadaşlar şu an PONTİAC'ın sesini duyacağız.
bir saniye öne gel.
Hadi bakalım. Canavar gibi bekliyorum zaten. Oha! Oha! Bu ne? <laughs> Oğlum bu ne? Traktör gibi çalışıyor. <laughs> Oo. Abi bu içeride sesi alıyor mu? Ses geliyor mu içeri? İlla ki.
Abi
Oha içeride duymuyor. Arkadaşlar içeride beni duymuyor.
İçeriden çıkması lazım abi.
Arkadaşlar kaputun altında bir canavar yatıyor şu an. Elim titriyor. Sesi duydunuz zaten. Efsane bir sesi var. Ben de birazdan Mustang'i deneyeceğim.
Kulağım sağır oldu kulağım. Yok yok bilmiyorum.
Bas bas. Abi efsane ya valla. Kanka ben de Mustang'i deneyeceğim ya.
Umurunda değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Anam bir duyarsa.
Baba pozlara bak pozlara. Şerefsiz.
O zaman süper. Ee, bir diyelim deneyelim abi.
Bunu kapatalım herhalde.
Kapatalım ya. Ha bunu kapatalım yoksa duyamayacağız. Oğlum. Yok yok.
Duymuyor değil mi?
İçeride o kadar hissetmiyorsun ya. Direkt e, açtım ya. Eksik yok böyle bir şey yok.
Valla. Şimdi bir de ben Mustang'i deneyeyim.
Ya. Şimdi Necati abi. Bununla bunun motor gücü aynı mı?
Değil. Bu araç 5000 motor, o 6600.
O 6600, bu 5000 motor.
Tabii. Tabii ama tabii aralarında silindir çap stroke farkları olduğu için hemen hemen bunlar zamanının e, aynı performans araçları.
Aha. Ha.
Şu an ülkem yani yenileri de üretildi şu anda. Ama bu bağlamda çok da aslında birbirinden farklı değiller ama o biraz da sportlaştırılmış bir araba.
PONTİAC. PONTİAC buna göre e, biraz daha spor mu kaçıyor?
Evet.
Spor ve güçlü bir araba aynen öyle.
Peki bir şey soracağım. Bunlar genelde
Ama Mustang'in de var yani. Fastback'leri var mesela.
Ha fastback.
O da mesela ona benzer. Daha güçlü bir araba.
Ya da titriyorum ha. sen git git, git montunu giysene oğlum.
Peki, peki şunu soracağım abi. Bunları genelde yani herkes yani alamaz tabii ki ama yani gücünün yettiği gibi. Yani
Maalesef ülkemizde coğrafya kaderdir. Evet alamıyor.
maalesef coğrafya kadar olduğu için e, yani hangi insanlar alıyor diyeyim daha doğrusu.
Keşke alabilsin.
Bunlarda da şey vardı.
Ya daha zevk sahibi olanlar alıyor.
Aha.
Aslına bakarsanız e, daha yaşı böyle biraz daha ilerlemiş. Belirli yaşa gelmiş.
Oturmuş.
50 üstü.
E, as, e, asker emeklisi falan böyle.
Evet yani biraz daha hayattan, biraz daha hayattan e, ne bileyim böyle yaşamayı bilenler.
Bunları şey alacak gibi duruyor. Bu hani e, içeride var zaten. Daha sonra inşallah çekeceğiz. Harley e, motorları süren e, yaşı büyük insanlar var ya.
Tabii tabii o kitle.
Sanki onlar alıyormuş gibi.
Yani e, özel üretim
E,
Sakallı dedeler mi?
arabalar.
sakın aynen.
Sakallı.
o zaman sen niye giriyorsun?
Ben giriyorum ya ben üşüdüm.
Sen mi süreceksin?
Oğlum ben bir çalıştırayım.
Hayır abi ya.
Çalıştırayım ya ne var?
Ben çalıştım. Çalıştırmak 5 lira.
Manuel oğlum. Gaz fren şanzıman.
Çal- Çalıştırmak 5 lira diyor.
Abi bu erkek işi ama çalışmam. Düz Abi ben düz zaten ben kullanıyorum.
Abi bunu şuradan çeksin bir dur. Abi şu detaya bir bak ya. Şunun detaya bir bak şunun. Çok iyi oğlum ya.
Abi bunun sesini hayran kaldım bak. Mesela diğeri yırtıyordu kendini. Bu ama şey değil.
Hayır abi ben diğeri ya.
Yok abi ya.
Ben her türlü diğeri.
Ben basayım abi. Ben de basacağım ya. Gaza geldim.
Basacağım mı gerçekten? Herhangi bir şey yapması gerekiyor mu abi? Oğlum bak ödeyemeyiz. Kanalı satsak da ödeyemeyiz bak.
Kanka lan ben de kendimi bir
Dur kapatayım da öyle bas. Bas. Dur ağzı açık kalsın neyse.
Place too cold.
Gitmez değil mi abi?
No place, no snow. Straight chillin' with my niggas that shiver. Thinking about something.
O zaman iner misin bir kardeşim artık şuradan? İner misin?
Oluyor. Kanka baksana şurada.
Kanka bu bir tane Yeşilçam filminde bir kere de ben deneyebilir miyim? Neydi o? Öyle bir şey vardı hatırladın mı?
İşte bunlar çok farklı arabalar.
Zevk sahibiler ya.
Ee, zevk sahibi olan. Bak e, bu arada arabanın birçok şeyi orijinal.
Aha.
Yani aslına bakarsanız çok fazla retro arabalarda e, günümüzde artık toparlanırken özellikle orijinal parçalar kullanılmıyor.
Aha. Hı hı.
Biz her zaman orijinaline sadık kalarak bir şeyi yapma taraftarıyız.
E, şu an hiçbir değişen parçası hiçbir şey yok abi.
Ee, hayır kesinlikle.
İkisinde de.
Hayır kesinlikle. Boyası dışında e, yapılan özellikle ekstra tabii motorda da bir her ikisinde de revizyon ve rotasyon var.
Yavaş kalın.
Yok değil. E, biraz daha günümüze uyarladık diyelim aslında sadık kalarak.
Peki abi şimdi videonun başında da söylediğimiz merak edilen bir konu var.
<laughs> Değil mi? Fiyat.
Fiyat ya vallahi merak ettim ya.
Ben fiyatta halen e,
Israrcı mısın abi?
Usta.
evet o bilinen e, internet sitesine gelip bizim sayfamıza baksınlar ve fiyatı görsünler.
Eee Nasıl Öyle mi diyorsun?
Evet.
O zaman arkadaşlar sayfaya girin, e, fiyatı görün.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Yani çok güzel oldu, çok eğlenceli oldu.
Çok güzel video oldu değil mi? Bu arada bu video bir tanıtım videosudur arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın eğlenceli devam edecek gelmeye.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten bize bu fırsatı verdiğiniz için çok öncelikle çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ne demek? Ben zevk aldım.
Yani insanlar senin sayende sadece, yani sadece biz değil, senin sayende bu tarz arabaların en azından içlerini, hani seslerini bir nebze olsun duymuş oluyorlar.
Kapılarını açtın abi sağ ol. Ya özelliklerini tanıyorlar insanlar tabii.
Ya en azından tabii ki.
Ya bir de hani e, almak isteyenler de direkt şey olarak tanıtım olarak görürler zaten hani.
Tabii ki bekleriz her zaman.
Ya tabii zaten dediğim gibi açıklamaya internet sitesini koyacağız. Oradan fiyatı merak edenler <laughs> söylemedi çünkü hala söylemedi fiyatı.
Hala söylemiyor ya. Hala nasıl bir şey? Hala söylemiyor.
Abi biraz sonra video kapatacağız onu söyler misin?
Söylemem.
Bize söyle abi. Kulağımıza falan söylesen.
Söylemem.
Arkadaşlar abone olmayı, e, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bu tarz videoların için devam için de
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.
kendinize iyi bakın.
E hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chillin' with my niggas that shiver. Thinking about sound like thoughts on the river. Move back, nigga. Move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one, thinking about a bright sun that I changed straight from the dark shit. No tape when I'm playing with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last run. No stats in the place that's shown. A lot of niggas tell me that I never really own.